Ayvalık Tost Challenge'a hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ayvalık tost hızlı yeme challenge yapıyoruz bugün. Uzun zamandır yapmadığımız bir hızlı yemeydi.
Arkadaşlar, bugün ben bu hızlı yemeği kazanmazsam benim adım Barış değil.
Benim adım da Güneş değil arkadaşlar.
Ya anne sen iddialı konuşma bak. Ben niye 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 de niye iddialı konuşmuyorum ya?
Ki neden?
O kadar iddialıyım ki. Bu sefer yani ayvalık tostu ben severim açıkçası.
Arkadaşlar şimdi o kadar iddialıyım diyor ki ben şimdi benim bir tane şeyim var.
Sevdiğim bir yiyecek. Hı. Bir açalım.
Tutan şeyim var. Yüzde bin beş yüz iddialıyım.
Arkadaşlar şöyle.
Yüzde bin beş yüz dediğim zaman Barış benden kaçın.
Ben kahvaltı yapmadım arkadaşlar. Hiçbir şey yemedim. Şu an bu benim aslında kahvaltım olacak.
Ben de bir dilim ekmek yemişim arkadaşlar. Başka da bir şey yediğim yok. İncecik bir dilim.
Ben çok hazırım arkadaşlar bugün.
Şimdi görüşeceğiz.
Bayağı da güzel.
Şimdi görüşeceğiz Barış.
Videoya kesinlikle like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ödül olarak ne koyduk peki?
Çok iddialıyım. Ödül olarak yüz lira ben koydum.
yüz T L'de ben koydum.
yüz de sen koydun. Toplamına iki yüz T L ödülümüz var arkadaşlar.
Aynen. Kaybeden yüz T L'sinden oluyor yani.
Aynen. Kazanan ekstra yüz T L kazanıyor.
Aynen.
Hem de kendi parası kaybolmuyor.
Tabii o da var.
Ben hazırım. Ben şu an yemek için hazırım arkadaşlar.
Ben daha hazır değilim. Bir saniye açmam lazım.
Hadi anne. Hızlı olalım, ben çok açım ya. Direkt bunu şöyle çekince çıkıyor zaten. Niye bir uğraştın ki? Evet, hazırsak başlıyoruz.
Hazırım.
üç, iki, bir, başla. Benimkinin malzemesi fışkırdı ya. Bu yarışma bende arkadaşlar.
Hmm.
İşte bu. Yine aynı tepkiler. Aynı tepkiler. İşte bu. Ben demiştim arkadaşlar, bana güvenenler. Öy. Bana güvenenler.
Ya
Güveninizi boşa çıkartmayacağım demiştim. Eski Barış geri döndü.
benim en hoşlanmadığım yenilme arkadaşlar, yenilgim. Şöyle elimde iki ısırık kaldığında yeniliyorum ya.
E tamam, zaten bir şey diyeceğim.
O beni aşırı derecede üzüyor.
Ama bir şey diyeceğim. Ama bir şey diyeceğim. Zaten genelde hep öyle olmuyor bunlar. Yani sonuç olarak senin böyle olup da ben kazanmıyorum.
Kıl payı kaçırdığın zaman çok üzücü oluyor. Bana göre çok üzücü oluyor.
Sen şimdi üzücüyü müzücüyü boş ver anne. <laughs> yüz lirayı kaybettin.
Allah kahretsin. Ya şu yüz T L.
Hı.
Hayır bir de ortak para koymuşuz ya.
Kendi cüzdan. Ortak para daha değişik bir şey. Aynen.
Ortak para daha zor oldu. Böyle bana çok dokundu. Açıkçası o yüz T L böyle sana ben sanki beş yüz T L vermişim gibi bana bir dokundu.
Çok güzel arkadaşlar. Ya açıkçası şunu da söyleyeyim ben. Ben kazanmaktan ziyade, hani yüz T L'yi kazanmaktan ziyade kendi paramı kaybetmemek için oynadım.
Aynen aynen.
Yarıştım.
Ben de ona çok çabaladım da.
Ben yüz liramı kayb... Sen onun için yapmadın. Sen yenildin. Ben <laughs> sonuç olarak
Arkadaşlar bu kalmış elimde. Zaten şunu kafaya dikmelik. Şudum da biter o.
yani ne alaka ya, rahat yendim ya. Çok rahat yendim ben bugün sen. Arkadaşlar kesinlikle videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hızlı yeme hızlı yeme kapışma, hızlı yeme kapışmalar için like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Şimdi ben bu videoda yenildim diye siz zannediyorsunuz ki Güneş abla hep yenilecek. Barış geri döndü. Öyle bir şey yok.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yok.
Aynen öyle düşünüyorlar.
Öyle bir dünya yok Barış.
Şu an izleyen kişinin aklını okudum. Aynı öyle düşünüyor.
Hayır. Hayır. Sakın öyle bir şeye e, kapılmayın arkadaşlar. Öyle bir izlenim almayın.
Ya yazın yorumlara. Fikirlerinizi yazın yorumlara.
Yani ben bundan sonra yüzde doksan dokuz buçuk değil, yüzde yüz iddialıyım.
Hı. Barış geri mi döndü? Yoksa şans eseri mi yendi?
Bence Barış burada şans eseri yendi. Bana öyle geliyor.
Aynen aynen şans eseri. Hiç şans eseri yenmedim.
Şans eseri yendi.
Hakkımla yendim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki videolarda yüzde yüz, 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 yüz iddialıyım.
Görüşmek üzere.
İddiamın da her zamanki gibi arkasındayım. Alacağım, alacağım, alacağım.
Bir şeyi kırk kere fa... neydi bir kere bir şeyi kaç kere dersen olurdu?
kırk.
kırk mı? kırk mı?
He, öyle, öyle herhalde.
Öyle bir şey mi? Ha sen anne en az bir yüz kere demen lazım hızlı yemeleri ben kazanayım diye, o zaman kazanırsın.
kırk kere dememe gerek yok arkadaşlar. Ortadayım. Bundan önceki videolarda gördünüz performansımı. Şimdi bundan sonraki videolarda da göreceksiniz performansımı. Öyle mükemmel bir performans yine.
E şimdi gösterseydin.
Şimdi bunun içindeki sos beni biraz etkilemiş olabilir.
Sos değil bir kere, o Rus salatası.
Ayvalık tostunun içindeki işte Rus salatası biraz beni etkilemiş olabilir. Ama böyle daha kolay yenilebilecek şeylerde beni zaten tutan olmuyor.
Hı. Ben arkadaşlar ağzım yüzüm batma çabasına, e, pahasına. Ya ben bugün niye konuşamıyorum ya? Herhalde biraz erken saat ondan herhalde.
Kazandı, kazandı ondan. Bence kazandı, kazanmanın heyecanı.
Yok kazanmaktan değil ya. Ha, bugün ben çok e, ağzım yüzüm kirlenmek pahasına yedim arkadaşlar.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kazanan ben oldum. Ve
Bundan sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
bye bye.